Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine bir kısa korku filmi izleyip bir ritüel yapacağız arkadaşlar. Hep benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video. Ben benim dostlarım. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Visitor diye bir böyle hani misafir değil de böyle gece 3'te arkadaşlarınızı ziyaret etmeyin diye böyle yani gece 3'te birbirinize buluşmayın diye bir video izleyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bir ritüel yapacağız. Kısa korku filmi izleyeceğiz. Güvenlik kameraları koyacağız. Onları seyredeceğiz. Dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video. Ben benim dostlarım. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka kanalıma abone olmayı unutmasın. Ben şimdi kısa korku filmimizi açacağım. Gerçekten kısa bir korku filmi. 3 dakikalık falan arkadaşlar. Ben onu açarken de aşağıdan hala kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmezseniz videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve istediğiniz video varsa, çekmemi istediğiniz video varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi daha fazla tutmadan başlayalım arkadaşlar. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi şu anda filmimize başladık ve filmimiz görmüş olduğunuz gibi The Visitor, yani ziyaretçi diye bir film arkadaşlar. Bakalım bir tane ablamız vardı, aynen bir tane ablamız var diye biliyorum diyecektim. Ablamız var arkadaşlar. Ablamız banyoya girdi. Banyoda şimdi makyaj falan yapıyor arkadaşlar. İşte saçını düzeltiyor, işte küpe falan takıyor. Süsleniyor püsleniyor dediğimiz tabir arkadaşlar. Süslenmek püslenmek. Şimdi kolye takıyor. İşte makyaj yaptı. Şimdi çıktı. Sanırım ayakkabısını yok. Ayakkabısını giyecek sanmıştım, yok. Telefondan bir mesaj geldi. Sanırım manitasından. Sanırım manitasından bir mesaj geldi arkadaşlar ama okumadık. Geçti. Ne diyor? Yes. Ulan tam okuyacaktım, geçti ya. Bir chatting var arkadaşlar. Biriyle konuşması var arasında. Şimdi evde 3 katlı, 4 kat, kaç katlı arkadaş anlamadım. Ayakkabılar mutfağa geldi. Mutfakta ne yapıyor? Yüzük falan takıyor. Tamam. Saat 9.40 olmuş arkadaşlar. Gece şu an 9.40. Dolabı açtı. Sanırım acıktı. Gitmeden bir şeyler yiyecek. Vazgeçti. Yemedi. Kulaklıklarını taktı ve sanırım birini bekliyor. Biri onu evden alacak arkadaşlar. Onu bekliyor. Yani muhtemelen ben buradan bunu anladım. Şimdi Instagram DM'lerini kontrol ediyor abla. İsteklerini kontrol ediyor hatta. Hey girl, look. La oğlum, to meet up. Benimle buluşmak ister misin? O tarz bir şey yazıyordu ama okuyamadım bile. O kadar hızlı geçiyor ki böyle zıng zıng yapıyor, geçiveriyor mesajları. Görüntü kayıtlarını göremiyorum. Abla birine mesaj attı ve onu şu an blokladı arkadaşlar. Şu an engelledi o kişiyi. Buluşmak ister misin tarzı garip bir şeyler yazdı böyle. O da engelledi. Neyse. Kapı çalıyor şu an. Ama kapıda kimse yok. Hani diyafondan böyle kameradan gözüküyordu. Bunu biz de yapacağız arkadaşlar. Bizim diyafonumuz görüntülü değil ama aşağı direkt böyle diyafon gibi güvenlik kamerası yerleştireceğiz. Biraz sonra görürsünüz zaten de. Ne oldu? Sorry. Üzgünüm dedi. Ulan okuyamadan çeviriyorlar. Keşke durdurabilsem. Neyse. Sanırım ablayı ektiler. Abla şu an üzgün değil mi? Anlamadım. Bir şey olmadı. Sorry gecikeceğim de demiş olabilir. Bilmiyorum. Abla telefonu düşürdü. Abla bir şeyden korktu da. Hiç korkmuş gibi değil. Ne oluyor oğlum? Biri mi geliyor ablaya doğru şu an? Telefonu aldı yerden.
Pick up, pick up, pick up, pick up.
Birini arıyor. Neyden korktu oğlum şu an? Ben hiçbir şey anlamadım.
Işıkların hepsi gitti. Merhaba. Canlı şu an diyafondan canlı izliyor arkadaşlar güvenlik kamerasından dışarıyı. Yine bir kapı çaldı. Gene zil çaldılar ama gene kimse yok. Ve ablanın bütün ışıklar gitti şu an. Ne oluyor oğlum? Aa, birisi var orada. Bakın. Siyah siyah birisi var orada lan. Çok garip. Ablanın ışığı söndü. Allah kahretsin, hiç beklemiyordum. Abi hiç beklemiyordum ya. İnanılmaz vallahi, çok ters köşe oldum arkadaşlar. Neyse. Şimdi dostlarım önce bir ritüel yapmamız gerekiyor. Ritüelimizi yaptıktan sonra güvenlik kameralarımızı yerleştirmemiz gerekiyor. Güvenlik kameraları yerleştirdikten sonra onları izleyeceğiz. Ve bakalım bizim başımıza neler gelecek bilmiyorum. Şimdi şöyle kağıdımızı, kalemimizi, mumlarımızı alalım. Yine ritüelimizi mutfakta yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz genelde mutfakta yapıyoruz zaten. Biz mutfağa doğru yola çıkarken çok uzun bir yol olmuş ki. <laughs> Siz de dediğim gibi hala bakın videoyu beğenmediyseniz bu zamana kadar gelmişsiniz, ayıp ediyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi o sırada şu mumlarımızı bir hazırlayalım. Şimdi kağıdımıza yine visitor yazacağız arkadaşlar. Ve ziyaretçi anlamına geliyor. Onu yazacağız. Şimdi şöyle kalemimizin inşallah ucu vardır, varmış. Şöyle visitor yazıyorum arkadaşlar. Başka bir şey yazmam gerek yok. Kalemimiz burada kalabilir. Şimdi çakmağımız nerede? Çakmağımız da burada. Şimdi mumları yakacağız. Ve ardından yapmamız gereken başka hiçbir şey yok. Ritüel sadece bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra kameralarımızı yerleştireceğiz. Ve bakalım bizim başımıza neler gelecek, neler bitecek bilmiyorum. Mumların sönmemesi gerekiyor bu arada arkadaşlar. Mumlar böyle kalabilir. Visitor yazısı da kalacak. Şimdi güvenlik kameralarımızı bir yerleştireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz güvenlik kameralarımızı bir tanesini buraya, buradan koridoru görsün diye. Aynen bu şekilde arkadaşlar yerleştiriyoruz. Bir tanesini oturma odasına koyuyoruz arkadaşlar. Bir tanesi burada. Yani buradan oturma odasından bu şekilde şurayı görüyor dostlarım. Aynen bu şekilde görüyor zaten. Ya biraz sonra göreceksiniz zaten güvenlik kameralarını. Sonra bir tanesini dediğim gibi arkadaşlar apartmana yerleştiriyoruz. Yani direkt şöyle bir tane daha kamera yerleştiriyorduk. Nereye yerleştiriyorduk onu?
Girişe mi yerleştiriyorduk acaba? Hani apartmanın girişine bir de şuraya.
Bir tane apartmanın, aynen tamam pardon, bir an kafam karıştı. Bizim genelde klasik yerlerimiz var. Bir tanesini buraya koyuyoruz arkadaşlar, böyle aşağı apartmanı görsün diye. Bir tane de şimdi ta aşağı inemeyeceğim arkadaşlar. Zaten orada duruyorlar kameralar. Bir tane direkt diyafon gibi dış kameraya yerleştirdiğimiz kamera, yani dış kapıya yerleştirdiğimiz kamera var. Bir tane dış kapıdan böyle apartmandan dış kapıyı gören kamera var. Zaten biraz sonra kameraları gördükten sonra nereleri kastettiğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi <coughs> biz kamerayı yerleştirelim. Kamera programımızı açalım. Sonra geri gelelim arkadaşlar. Siz de abone olun. Videoyu beğenin. Bir şeyler yapın. Hadi bakalım. Dostlarım kameralarımızı yerleştirdik ve şimdi kamera kayıt programını açtım. Siz de şu anda ekranda tak görüyorsunuz dostlarım. Şu anda ekranda görüyorsunuz ve şu an ilk kameramızı görüyorsunuz. İlk kameramızda evdeki koridordaki kamera arkadaşlar. Koridorda hiçbir şey yok. Bu sefer arkadaşlar bir de dediğim gibi diyafon gibi dış kameramız var. Direkt apartmandan da dışarı gör, yani direkt dışarıyı sokağa gören bir kameramız var. Ona da geleceğiz. Şimdi ikinci kameramız oturma odasındaki kamera. Oturma odasında da gayet şu an sakin arkadaşlar. Burada da hiçbir şey gözükmüyor.
Şimdi diğer kamerayı bir açalım. Diğer kamera apartmandaki direkt bizim, yani direkt kapımızdaki evin kapısındaki dışarıyı gören kamera. Şu an kendimi sanki ifade edemiyorum gibi düşünüyorum ama anlıyorsunuz siz beni. Diğer kameramız direkt apartmandan kamera, yani dış kapıyı gören, apartmanın kapısını gören bir kameramız var arkadaşlar. Diğer kameramızda şu anda görmüş olduğunuz kameramızda bu direkt zaten dediğim gibi çok şu an ilk defa kullandığım bir kamera. Direkt sokağa görüyor arkadaşlar bu kamera, görüyorsunuz şu anda. Direkt sokağa görüyor. Bu kamera dediğim gibi çok önemli. Şimdi bilmiyorum, bakalım bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Bir şeyler olacak mı? Bir şeyler gelecek mi? Ablamız olduğu gibi böyle ışıklar gidip gelecek mi? Hiçbir fikrim yok. Göreceğiz dostlarım. Kameralarımızı gezmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrar birinci kameraya döndüm. Evin güvenlik kamerası, yani daha doğrusu evdeki bu koridordaki güvenlik kamerasına geri döndüm arkadaşlar. Burada da bir şey yok şu an. Gayet sakin. Zaten evde de kimse yok bizden başka. Şimdi diğer kameraya bir dön.
Oğlum Berke arka nasıl oluyor lan o?
Lan!
Oğlum
Lan! Lamba mı açıp kapandı, bana böyle geldi.
ışıklar gidip geliyor.
Bir dakika. Burada bir şey yok, dur. Ne oldu oğlum? Odada birisi mi var? Bir saniye. Buradan mı girelim, buradan mı girelim?
Kanka bence ya buradan girelim kanka, en azından kapıyı hani kapatabiliriz.
Tamam. Işıklar kapandı geldi mi? Bir şeyler oldu.
Evet.
Kimse yok lan.
E nasıl oldu?
Ne bileyim oğlum. Kimse yok şu an ama. Yok baksana bomboş, kimse yok. Çek şuraya da göster kamerayı ama kimse yok şu anda.
Vallahi boş.
Çok garip lan. Abi bak. Allah kahretsin ya, her şeyden korkuyorum.
Kanka dolaşalım diğer yerleri de.
Dur oğlum.
Şeye baksana.
Dolaşalım mı kanki?
Şu şeye.
Ha bu abi dur. Kanki.
O!
Mumlar kapanmış, mumlar sönmüş. Kanka. Visitor'ın üstüne çarpı atılmış ve kağıt yırtılmış. Ne yapacağız?
Oğlum evin
Şu an ritüel bitti mi acaba?
iyi de nasıl evi <laughs>
<laughs> Normalde mumları söndürünce ritüel bitiyordu ama biz geldiğimizde direkt mumlar sönmüş ve Visitor yazısının üstüne çarpı atılmış ve yırtılmış. Ay.
Kanka Visitor hala evin içinde şu anda. Onun
Kimse yok. Oğlum bak, gel bak, lambalar açıp kapanıyordu az önce. Odaları gezmemiz lazım. Buralarda kimseler yok. Çok garip oğlum, ne yapacağız? Video da bu kadar. Videoda güvenlik kameralarına bakmam lazım. Bir saniye. Güvenlik kameralarında bir şey var mı? Güvenlik kameralarına da erişemiyorum şu an. Ne yapacağız? Çıkalım mı hemen?
Kanka çıkalım, başka yapacak bir şey yok.
Çıkalım. Dur kafam karıştı. Ne yapacağız oğlum şimdi? Ev öyle mi kalacak?
Ev
Dur oğlum kafamı karıştırma.
hala evin için.
Vallahi kafam karıştı şu an. Evin içinde birisi var. Ama nerede? Balkona bakmadık. Balkona bakmadık. Balkona. Dur. O zaman şöyle yapacağız. Mumları tekrar yakıyorum ve ritüeli kendim sonlandıracağım. Normalde mumları söndürünce ritüel bitiyordu. Ama mumları biz söndürmedik. O zaman tekrar mumları yakıp sonra tekrar söndürürsem sanırım ritüel tamamlanmış olur.
Umarım olmuştur. Bilmiyorum. Sadece bir teoriydi bu. Umarım işe yaramıştır. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Bilmiyorum, bir şey olursa videoya direkt devam ederiz arkadaşlar. Biz şimdi kaçıyoruz. Zaten iftar saati de yaklaştı. Biz çıkalım. Kendinize bakın. Buradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada da 3 tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz tıklayın. Bunu izlemeye devam edin dostlarım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.